Herkese yeni videomdan merhaba. Bugün yine bir video başlatıyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün filtre kahve tercih ettim. Filtre kahvemi demlerken de bir video kaydı başlatayım dedim. Bakalım bu vlogda bizi neler bekliyor. Ee, tabii ki de bir <laughs> planlama ya da bir şey olmadan videomu başlatıyorum ve gün ne getiriyorsa bana sizinle paylaşıyorum. Şimdi kahvemi içeceğim. Filtre kahve yaptım kendime. Kahvemi içeceğim. Daha sonra işlerime bakacağım. Ee, eşim bugün dışarıya çıktı. İşleri vardı. O dışarıya çıkmışken ben de güzelce evimi toparlayacağım. O vakit kahvemi şu mumların ateşinin eşliğinde içeyim. Ee, mum yakmayı çok seviyorum. Onu izlemeyi çok seviyorum. Bana huzur veriyor. Karnabahar haşladım. Karnabahar kızartması yapacağım. Ee, onun için iki tane yumurtayı karnabahar haşladım, tencereye aldım. Farklı bir bulaşık üretmemek için. Şöyle bir su bardağı e, un koyuyorum ben. Bir su bardağı kadar da süt ekliyorum. Yarım şişe de soda ekliyorum ben. Daha yumuşak yaptığına inanıyorum. Ve baharat koyuyorum. Baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Güzelce bu sosumu çırpıyorum. Haşlamış olduğum karnabaharı ekliyorum. Bir güzel hepsinin sosa bulanmasını sağlıyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Bir yarım saat kadar ben bu sosun içerisinde bekletiyorum karnabaharlarımı. Daha sonra kızartıyorum. Bekleme süresini doldurduktan sonra yağımı tavaya alıyorum ve kızdırıyorum. Ardından e, karnabaharlarımı koyarak kızartacağım. Yanına da sarımsaklı yoğurt ya da kereviz salatası, sarımsaklı kereviz salatası tercih ediyoruz biz. Gerçekten yoğurt yanına yakışıyor bu tarifin. Yumuşacık bir tarif oluyor. Dizdim tavamı, güzelce arkalı önlü kızartacağım ve alacağım karnabaharlarımı tabağıma. Yeni günden herkese günaydın. Bugün yağmurlu ve kapalı bir güne uyandık. Ee, sabahtan beri şu anda da duyuluyor mu bilmiyorum. Gök gürültüsü, şimşek ve yağmur var. Ee, çok güzel yağıyor yağmur. Şimdi biraz e, eşim ve Ecrin Rana uyuyor. Onlar uyurken ben de balkonda biraz yağmurun tadını çıkartacağım. Bugün misafirim var. Açılış videosu çektim. Bugün size bir günaydın dedim. Daha sonra biz kahvaltı yaptık. Evimi toparladım. Markete gittim. E, alışveriş yaptık. Şimdi pide içi hazırlıyorum ben. Eşim dükkanda pide yapacak, getirecek. Akşama teyzemler geliyor. En son sizlerle misafir geleceğini ve eşimin pide yapacağını paylaşıyordum. İç hazırlıyordum. Fakat telefonumla alakalı, hafızasıyla alakalı daha doğrusu problem yaşadığım için çekimi öylece bırakmak zorunda kaldım. Bugün yeni bir günden merhaba diyorum size. Bugün eşim henüz daha izni bitmedi evde.
Ee, kızımı parka getirdik. Buradan dönüşte de bir market alışverişi yapıp evimize gideceğiz. Dün teyzemler geldi. Pide yaptık. Ben yanına ezogelin çorbası yaptım. Ee, bir çeşit yoğurtlu salata, bir çeşit de yeşillik salatası yaptım. Beraber yedik, içtik, hoş sohbetler ettik. Gittiler. Bugün de uyandık, kahvaltımızı yaptık, evimizi toparladık, kendimizi parklara attık. Şimdi babasıyla oyun oynuyor. Ben de salıncakta <laughs> sallanıyorum. Ee, bu şekilde. E dışarı çıktık madem dedik, bir de deniz havası alalım. Şöyle denizin kenarına geldik, sahile. Burada Ecrin Rana ile babası denize taş atıyorlar. Aferin sana. Dışarıdan geldik. Ecrin Rana yorulduğu için hemen uyku kes uyku kestirmesi yaptı. Bir dinlendi, şeker dedi. Şimdi uyandı. Biz de o arada eşimle birer kahve içtik. Ben filtre içtim. O Türk kahvesi içti. Burada da akşam yemeği hazırlığına koyuldum. Tam buğday spagetti yapıyorum. Ve fırına tavuk attık. Ecrin Rana tavuk istiyormuş. Yanına da yoğurt çıkartacağım. Afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Yemek faslı bitti. E, misafir faslı da bitti. E, böyle olunca ben de elime yine çanta işlerimi aldım. Bu yeni bir çanta modeli olacak. İlk önce kapağına işlemesini yapıyorum tabii ki çanta e, parçalarını birleştirmeden önce. E, işlememi ben bitirdim aslında. Son bir çiçeğim kaldı. Onu yaparken de size kamerayı açayım, biraz göstereyim istedim. Arkadaşlar ben e, çocukluğumdan beri aslında böyle el sanatlarıyla ilgili şeylere meraklıyım. Yani bu benim herhangi bir eğitimini aldığım ya da herhangi birisinden gördüğüm bir şey değil. İçimden gelen doğaçlama, başarabildiğim bir şey. Ne eğitim aldım derseniz ben maliye mezunuyum. dört yıllık fakülte mezunuyum. Seviyorum ama böyle şeylerle ilgilenmeyi.
Çiçeğimin son yaprağına geldim. Şu anda onu da işledikten sonra işlemem tamamlanıyor. Ee, bazen kahvemi yapıyorum. Ee, balkonum, cam balkonuma çıkıyorum. Bir mum, hafif bir de müzik açıyorum. Bu işlemelerle ilgileniyorum. Ve e, zihnimi boşalttığımı, böyle e, ruhsal <laughs> olarak kendime iyi geldiğimi hissediyorum o vakitler. Bu aralar biraz yoğundum. Ee, o yüzden e, normalde şu an bu işlemem bitmiş. Çanta modelim de e, üretilmiş olurdu. Ama birazcık geç gidiyor. Planımın gerisinde ilerliyorum yani. Yaptım. Kasnaktan çıkaralım. Ve nakışımı göstereyim size. Evet. Nakışım bu şekilde oldu. Bu çantanın kapak kısmı olacak. Ee, bu alt kenar köşeleri yuvarlanacak böyle. Ve arkasının e, arka nakış temizliğini sağlamak için buraya e, tek tarafı ütüyle yapışan tela koyacağım. Hem daha sert durması için, hem e, herhangi bir sökülme olmasın, hem de buradaki e, kirlilik kapansın diye tela yapacağım. Bu böyle çift olacak zaten. İç tarafından gözükmeyecek. Kapaklı bir çanta modeli için yaptım. Çantamın e, parçalarını da kestim ben. E, bunu yaptıktan sonra birleştirme işlemini yapmam gerekiyordu. E, telam da burada. Buradan tela keseceğim şimdi bunun için. Daha sonra çantamın diğer parçaları da burada ben kesip hazırlamıştım. Bunların birleştirme aşamasını yarın yaparım. Çantam yarın hayat bulur.
İşte bu şekilde ilerliyorum. Ee, bu videoda biraz telefon hafızamla alakalı sorunlar yaşadığım için videolarım e, yarım yarım oldu. Yani her günden kısa kısa kesitler sundum size. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık videomun kapanış zamanı geldi. Ee, kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, o halde sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.